Herkese merhaba sevgili dostlarım. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Sizlere bu videoda biraz Ethereum'dan bahsetmek istiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Ethereum'un fiyatı 2924 dolardan işlem görüyor. Biliyorsunuz ki Ethereum yeni bir platforma geçiyor. Yani 2.0 sürümüne geçecek. Bu ne demektir? En yakın zaman içerisinde, yani Ethereum burada 2.0 güncellemesine geçtikten sonra Ethereum'un tam olarak 3800 ve 3700 dolarlara kadar, şu anda gördüğünüz gibi Ethereum fiyatı 2924 dolar. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde Ethereum fiyatına 750 dolar ile 1000 dolar arasında bir değer katabilir. Bu da Ethereum'u 3800 ve 3900 gibi bir rakamlara çıkartabilir. Bunun en büyük sebebi ise az önce söylediğim gibi Ethereum 2.0 güncellemesine geçtikten sonra gerçekten devasa bir fiyat artışı yapabilir. Bu da ne demektir biliyor musunuz? Yani Ethereum'un 2926 dolardan 3800, 3900 veya 3700 dolarlara çıkmasını yüzdeliğe vuracak olursak bu da %75 ila %80 oranında bir artış demektir sevgili dostlarım. Ethereum bunu yapabilecek bir potansiyele sahip. Daha doğrusu bu potansiyele sahip olabilmesi için Ethereum 2.0 güncellemesine geçecek. Sizlere de bu mükemmel bilgileri vermek istedim sevgili dostlarım. Bu tarz haberleri ilk olarak sen öğrenmek istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.